Değerli arkadaşlar, Oyalar Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel bebek patiğinin yapımını göstereceğim. Oldukça kolay ve kullanımı çok güzel bir patik arkadaşlar. Başlayalım inşallah. Bu patiği örmek için arkadaşlar patiklik ip ve 3 numaralı şiş kullandım. Örgümüze başlarken 51 tane ilmek atacağız. 5 sıra haroşa öreceğiz. 5 sıra haroşamızı ördük. Şimdi bir sıra düz öreceğiz. Örgümüzün bu ön yüzünde bir sıra düz gidiyoruz. Örgümüzün arka yüzüne geçince bir sırada buradan ters öreceğiz. Ters örgümüz de bitince dönüyoruz. Bu sırada bir ters bir düz öreceğiz arkadaşlar. Birincisini düz alalım. Örmeden hemen yanındakini düz örelim. Sonra bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz olarak burayı bitirelim. Sonuncusunu da düz alalım ve dönelim. Burada arka taraftaki örmüş olduğumuz tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Yalnız düz örerken değişik alacağız. Birincisini örmeden alalım. İkincisi bakın ters geldiği için arka tarafa ters örelim.
Bakın düz geldi. Bu düzü böyle düz örmeyeceğiz de milimizdeki ilmekle değil, ilmeğin hemen altındaki şuradaki şu boşluğa batıp ip alıp çekeceğiz ve milimizdekini bırakacağız. Ters, düzü de şu altındaki boşluğa batıp çekeceğiz. Bunu yapmamızın sebebi patiğimizdeki bu düz taraftaki bu ilmeklerin böyle büyük büyük gözükmesi. Bir kere daha göstereyim. Ters, düz, ters, düzü hemen altındaki ilmeğin, bu ilmeğin altındaki ilmeğin içine batıp ip alıp çekiyoruz. Bu şekilde buradaki bu düz ilmekler 6 tane oluncaya kadar öreceğiz. Bazı arkadaşlarım bana soruyorlar, buradan böyle ilmeği bırakınca, şu ilmeği bırakınca örgü bozulmuyor mu diye. Bozulmuyor arkadaşlar. Buradaki ilmeklerimizin iri olmasını sağlıyor. Dönüyoruz. Arka tarafında da aynı şekilde örüyoruz. Düz ilmeklerimizi bu şekilde, ters ilmeklerimizi bu şekilde. 6 sıra örüyoruz. 6 sıra örüp 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra örüp bu örneğimiz bittikten sonra arkadaşlar bu şişimizdeki bütün ilmekleri kullanarak düz öreceğiz. Artık o örnek gibi örmüyoruz. Sadece düz. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde alacağız.
Arkadaşlar bu örneğimizi battaniyelerde, kaşkollarda, kazaklarda her yerde kullanabilirsiniz. Arkasını çeviriyoruz ve buradan 15 tane ters öreceğiz. Burası önemli arkadaşlar. Çünkü şu kısım yapılıyor. 1, 2, 3, 15 tane ilmeğimizi ördükten sonra şuradan üçünü bir alacağız ters ilmek olarak. Benim elim sıkı, birazcık ilmekler sıkı arkadaşlar. O yüzden alması biraz zor oluyor. Bu şekilde 3 tane ilmeği tek seferde alacağız. 1, 2 oldu. 7 tane böyle alacağız arkadaşlar. 7 tane ördükten sonra burada 15 tane ilmeğimiz kalıyor. Onu da ters olarak öreceğiz. Örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar. Şimdi burası da çok önemli. 16 tane düz öreceğiz. 5 tane de buradan öreceğiz. 16 tane de burada kalmalı.
16 tane. Şimdi buradayken ters döneceğiz. Örgümüzün arka tarafına geleceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıp buraya doğru öreceğiz. 5 tane örmüştük ya arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane daha örüp döneceğiz. Bakın böyle zaten belli oluyor boşluk. Şimdi buradan bir tane daha alacağız. Yani her gidip geldiğimizde şuradan 10 tane kalıncaya kadar birer tane alacağız. Zaten bir tane ilmek almamız gereken yer belli oluyor örünce. Bakın. Buradan bir tane alıp dönüyorum. Buradan örmeden böyle aldığımız için o arada boşluk oluşuyor. O zaman da belli oluyor. Bakın buradaki boşluğa da geldik. Buradan da bir tane alıp dönüyoruz. Örmeden alıyoruz. Sonra örmeye devam ediyoruz. Bakın. Şimdi bir tane daha alıp dönüyoruz. Burada ne kadar kaldı? 13 tane var. Bu 3 tanesini daha aynı şekilde öreceğiz. Sonra da arkadaşlar bu boşluktan sonra ikişer ikişer alıp döneceğiz. Bakın burun kısmı oluştu.
Patiğimizde burada da burada da 10'ar tane ilmeğimiz kaldı. Artık teker teker değil, iki tane iki tane örüp döneceğiz. Boşluktan sonra 1 2 tane örüp döneceğiz. Bakın boşluk geldi. Şimdi iki tane öreceğiz ve döneceğiz. Buradaki ilmeklerimiz bitinceye kadar bu şekilde öreceğiz. Arkadaşlar örgümüzde ilmeklerimizin sonuna geldik. Buradaki son iki ilmeğimizi de ördükten sonra döneceğiz ve bu sırayı hep ters ilmek olarak öreceğiz. Bu şekilde alacağız. Şimdi burada bir sıra düz ilmeğimiz olmuş oluyor. 4 tane haroşa ördükten sonra patiğimizi bitireceğiz. 4 sıra haroşamızı ördükten sonra şimdi çıkartıyoruz artık.
Şimdi ister benim gibi bu şekilde ön yüzünü içine katlayarak buraya bir tane zincir çekeyim. Buradan tığımı geçirip bu zinciri alıp içinden geçirip burayı sabitliyorum. İster benim gibi böyle yapın arkadaşlar. Bir zincir çekip batıyorum. Sonra iki zincir çekip iki haroşanın altına batıyorum böyle. İki zincir. İsterseniz de iğne ile iplikle dikersiniz arkadaşlar. Patiğimizin dikilip bitmiş hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Minik ayaklar üşümesin diye siz de örerseniz kolay gelsin arkadaşlar.